Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Size bu küçük cüzdan yapımını anlatacağım. Böyle şura şu kalpe geçecek ama ben dikmedim. Şurayı size göstereyim. Ondan sonra. Şimdi arkadaşlar 15 tane zincir çekeceğiz. 15 tane zinciri çektikten sonra 3 tane zincir daha çekip 15. zincire batacak. Bir daha dolayıp aynı deliğe batacak. Ondan sonra her deliğe bir trabzon, her deliğe bir trabzon, en sona gelecek. En sondaki yere de 2 trabzon batıp karşısına geçeceğiz. Şimdi ben karşısına geçtim. Karşısına da her sıraya bir trabzon. Bak her deliğe. Siz düğme deliğinin olduğu yere kalp, kurdale, papatya, her şeyi yaparsınız. Ben kalp yaptım. Onu da dikmedim. Dikince size gösteririm. Oraya istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Kalp. Şimdi en sona geldik. En sona geldik. En sona gelince şu en sondakini yapmayacağız. Bak arkadaşlar. Şu en sona geldik. En sona geldikten sonra 3 tane zincir çekip şuraya bir tane atıyoruz. Ay, gözümde görünüyor. Şuraya bir tane trabzon, aynı yere bir daha. 1, 2, 3.
Bak arkadaşlar, şimdi şu ikili yaptığımız trabzan. Şimdi buraya hiç zincirini çekmeden şuradaki köşedeki o döndüğümüz ilk önceki 3 zincire çekip şöyle çekiyoruz. 1, 2, 3. Aynı yere 2 trabzan. Şimdi böyle. Şimdi tığya doluyoruz. 1, 2, üçüncüye. Böyle. Şu üçüncüye. Şunu şöyle koyayım. Üçüncü. 1, 2, üçüncüye. Ay, ipe de bakmamışım dolaşık. Üçüncüye. Üçüncüye. 1, 2, üçüncü. 1, 2, üçüncü. Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. 1, 2, 3. O 3 zinciri çekiyor. Geçiyoruz ikinci dolguya. Şöyle arkadaşlar.
Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Şimdi bak buraya iki tane ikili trabzan, şu çektiğim üçlü zinciri de şöyle çekince burada oluyor böyle. 3. Görüyor musunuz arkadaşlar şöyle. Şimdi ben burayı sizinle yapacağım 6 sıra. Aralarda hiç zincir yok.
Aynen şöyle. Bak ben buraya bir tane dolgu fazla yapmışım. 2 3 zincir çekip şuraya. Şuraya iki dolgu. Bir tane de bunu çekeceğiz. Oldu 3. Şimdi kaçıncı sıra? 4, 5, 6, 2 sıra kaldı. Şimdi 1, 2, 3. Şuraya 2 tane trabzan. Burayı devam ediyoruz.
Kaçıncı sıra? 2, 4, 5. Bir sıramız kaldı. Bak cüzdanımız oldu. Bir sıramız kaldı. 1, 2, 3. Bayramdaki gelen çocuklara birer hediye verirsiniz. Torunlarınıza yaparsınız. Benim çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bir tane zincir, bütün sık iğne.
Şimdi arkadaşlar şurayı da yapayım. Şimdi buraya düğme yeri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Pompon yapabilirsiniz. Çiçek yapabilirsiniz. Buraya şöyle tutturacağız. Sık iğneye devam. Bitti arkadaşlar. Bak. Şimdi makasından ipimi keseceğim. İşte şeyi. Şimdi şuraya bir şey yapın. Ne isterseniz. Ben mesela şöyle kalp yaptım. Kalbi içinden geçireceğim. Ben bu kalbi şu eflatun olana dikeceğim. Şöyle. Bu kadar arkadaşlar. Böyle cüzdanlar yapabilirsiniz bayrama, çocuklara hediye. Bir çeşit daha çekeceğim. Modeli ayrı. O da tüm şunu şöyle. Tüm trabzan. Böyle değil de tüm trabzonlu size bir daha çekeceğim. Hadi hayırlı günler. Tekrar videolarda buluşmak üzere. Ben Kapadokyalı Örgü. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Yorum yapmayı.